Evet. Hafif makamlı olsun ya. Sekizli bir şey yapalım.
Kullan kullan. Ne istersen kullan. Her şeyi kullan. Rahat ol. Her şeyi kullan.
Gönlünde şeytana tuzak kurarak söyle sözünü. Yalandan, riyadan uzak durarak söyle sözünü.
İçindeki o aşk ile örerek söyle sözünü. Şu gönülden şu gönüle girerek söyle sözünü.
Güzel makam. Aşka salanlar serini, görür cennette yerini. İnançsızlık zincirini kırarak söyle sözünü.
Herkes görsün güldüğünü, dosta konak geldiğini. Sen ekranda olduğunu görerek söyle sözünü.
Ekran. Dosta uzat ellerini, dosta uzat ellerini, yakın eyle yollarını. Oktay Usta güllerini dererek söyle sözünü.
Yan Oktay Usta narına, yan Oktay Usta narına, yadigar olsun yarına, hatıra olsun yarına. Aşçılığın sırlarına, aşçılığın sırlarına, ererek söyle sözünü.
Çok güzel. Sen bir şey söyleyecek misin? Söyleyecektim ama geçti. <laughs> Geçti.
Tamam mıdır?
Yeter.
Yeter. Yeter.